Değerli dostlar, herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu ideal bir VDS seçimi nasıl yapılır? VDS satın alırken nelere dikkat etmek gerekiyor ve optimum fiyat politikası nasıl olmalıdır? Dilerseniz videomuza geçelim. Dostlar, YouTube kanalını uzun zamandır takip eden veya işte benim Reon profilimi bilen arkadaşlar bilir ki ben bir hosting şirketinin ortağıyım. Diğer yandan bizim şu anda göstereceğim şirketler gibi bir VDS politikamız yok. Biz sadece özel ihtiyaçlara yönelik nested sunucu satışı gerçekleştiriyoruz ve Hetzner üzerinden hizmet verdiğimiz için de Hetzner firmasının cloud paketleri üzerinden hizmet veriyoruz. Dediğim gibi özel ihtiyaçlara yönelik nested sunucular olduğu için bizlerde fiyatlar 3000 TL gibi rakamlardan başlıyor. Diğer yandan buradaki firmalar ise genellikle işte Türkiye'deki data center'larda barındırmış oldukları makinalarda sanallaştırma yaparak bu hizmeti veriyorlar. Bu yüzden buradaki fiyatlandırma politikası farklı. Tabii ki VPS ve VDS tarafında herhangi bir fiyat rekabetimiz veya hizmet tarafında rekabetimiz olmadığı için bu videoda oldukça rahat bir şekilde mevcut firmaları inceleyebileceğim. Yani bu tarafta dediğim gibi buna yönelik bir hizmetimiz olmadığı için benim konuştuğum veya işte videoda söyleyeceğim şeyler tamamen tarafsız değerli dostlar. ODWeb ile başlıyorum. Çünkü bu tarafta reklamları var. İlk sırada ODWeb yer alıyor. ODWeb'den başlayacağım. Reon tarafında oldukça aktif, uzun zamandır hizmet veren, kaliteli firmalar arasında yer alan bir firma. VDS paketlerinde 7.23 euroluk bir hizmetle başlıyorlar. Zaten burada bizim kıstas alacağımız, özellikle fiyat politikası tarafındaki kıstas alacağımız nokta 2 GB RAM'li sunucular. Çünkü her firmanın mutlaka ve mutlaka 2 GB RAM'li bir giriş paketi mevcut. Şimdi dostlar, VDS hizmetindeki en önemli konulardan birisi kullanılan donanımlar. Burada ODWeb şirketi E5 2699 V4'ü tercih etmiş. Kötü bir işlemci değil, oldukça kuvvetli bir işlemci ve bu işlemciyle beraber DDR4 ve NVMe disk seçeneği tercih edilmiş. DDR4 RAM olması avantaj. Yine NVMe disk olması da performans anlamında oldukça avantajlı bir konu. Diğer yandan şunu net olarak söylemek istiyorum. E5'in her serisinde DDR4 RAM desteği ve NVMe disk desteği maalesef bulunmuyor. Özellikle E5'in V2 sürümlerinde DDR4 desteği bildiğim kadarıyla yok ve bu sunuculara ESXi'nin son sürümlerini vesaire kurmak da oldukça zor. Dediğim gibi her E5'i üst klasman bir CPU olarak değerlendirmeyin kesinlikle. Fiyat konusuna sonra geleceğim için bu konuyu geçiyorum. En azından şunu göstermek istiyorum. ODWeb'in şu anda sunmuş olduğu donanımlar kötü değil, oldukça iyi seviyede. İkinci inceleyeceğimiz firma Hostware. Hostware'de 2 CPU, 2 RAM, 40 GB NVMe SSD Aylık 259 TL gibi bir rakamdan satılıyor. Diğer yandan Odea Web'le aşağı yukarı aynı fiyatlandırmalara sahip. Yani fiyat skalası çok farklı değil. Fakat tam olarak kullanılan CPU'nun donanım özellikleri yazılmamış. Buradan video nezdinde şunu net olarak size söyleyeyim. Eğer net anlamda kullanılan donanım özellikleri yoksa mutlaka firmaya ticket açıp mevcut donanım özelliklerini sormanız gerekiyor. Dediğim gibi E5 var. E5 var. İki tane E5 arasında çok ciddi donanım farkı olabiliyor. Hatta bunu uygulamalı olarak da sizlere göstereyim. Şu anda Technical City üzerinden E5 2699 V4, yani ilk incelediğimiz Odea Web'in kullanmış olduğu işlemciyle E5 2650 V2'yi karşılaştırıyoruz. Bir tanesi 6 skor alırken diğeri değerli dostlar 15.71 skor almış. İki işlemci arasındaki farkı buradan çok net olarak görebilirsiniz. Halihazırda E5 2650 de 2013 yılından kalan bir işlemci. O yüzden kullanılan makine teknolojisi de, yani E5'in kullanıldığı cihazda muhtemelen 2013-2014 yıllarından kalma bir teknolojidir. Dediğim gibi DDR4 RAM bunlar da olmaz. NVMe SSD de bildiğim kadarıyla ekstra bir işlemle yapılıyor. Fakat o da gerçek NVMe SSD performansını kesinlikle vermiyor. Bu yüzden dediğim gibi E5 var, E5 var. Firmalara mutlaka hizmet almadan önce bunu sormalısınız. Bir diğer şirket Verim'in değerli dostlar. VDS1 sanal sunucu kısmında bir core Intel Xeon E5 2697 V2 demiş. Bakın 2697 V2 şu anda biz mevcut işlemciyle şey yapacağız. E5 2697 V2 ile karşılaştırıyoruz. 15'e 8.95'lik bir skor farkı var. Neredeyse değerli dostlar yarı yarıya bir fark var. Bu tarafta mevcut firmanın da sunmuş olduğu hizmet zaten 100 TL'den başlıyor. Yani bu tarafta dediğim gibi yüksek performans şey yapmıyorsanız, talep etmiyorsanız mevcut firmanın fiyatlandırması oldukça makul seviyede. Ama işte dediğim gibi kullanılan RAM DDR3, diskte SSD, NVMe değil muhtemelen. Bu tarafta da dediğim gibi firma bu donanımı bu fiyata şey yapmış, yani sunmuş. Gayet normal. Mesela mevcut firma aşağı yukarı aynı fiyatta 4 core 5 GB DDR3 RAM veriyor. Diğerlerinde mesela bu RAM miktarı 2 GB'tı. Dediğim gibi bu tarafta tercih tamamen sizin. Firmanın da böyle bir fiyat politikası, böyle bir donanım tercihi var. Bu da dediğim gibi tamamen kendileriyle alakalı bir konu. Ben burada herhangi bir sakınca görmüyorum. Mesela mevcut firma 2 GB RAM'i E5 2697 V2 veya 2680 V4 demiş. 2680 V4 daha kuvvetli bir işlemci. V2'den çok daha kuvvetli. Zaten RAM teknolojisi de DDR4'e çıkmış. Burada da mesela gayet makul bir fiyat politikası tercih etmişler. Donanım özellikleri yüksek olmasına rağmen.
Şimdi D-Host'a geldik değerli dostlar. 2 çekirdek E5 2699 V4 ODWeb ve bir önceki konularımızda aktardığımız işlemciyle birebir aynı. 2 GB DDR4 RAM var. 30 GB NVMe SSD aylık 80 TL gibi bir rakama veriyor. Şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor dostlar. Bu 80 TL'nin içerisinde tabi bu muhtemelen KDV'nin dahil olmadığı bir fiyat. Bu 80 TL'nin içerisinde personel gideri var. Sunucuya ödenen işte elektrik masrafı, kabin masrafı gibi şeyler var. Yani fiyatlar var ve bunun içerisinde yine IP maliyeti var. Yani şu anda Türkiye'de bildiğim kadarıyla IP işte 20 TL ile 40 TL arasında değişiyor. En son fiyat teklifi aldığımda firmalardan 15 ile 30-35 TL arasında fiyat teklifleri almıştım. Belki mevcut firma sağlamış olduğu hizmetlerin fiyatları düşük olduğu için çok yüksek sayılarda hizmet sağlıyordur ve IP'yi çok daha uyguna mal edebiliyordur. Bu noktada dediğim gibi bir şey diyemeyeceğim. Ama 80 TL'ye VDS arkadaşlar gerçekten muazzam bir rakam yani özellikle günümüzde. Bu fiyatın da ne kadar muazzam bir fiyat olduğunu şöyle söyleyeyim değerli dostlar. 80 TL bugün yaklaşık olarak 3 dolar bile etmiyor. Ben 2018 yılında benim Reon'da açtığım konu var. 2018 yılında 2 GB RAM'li DDR3 bir makine için 30-40 TL gibi bir rakam teklifi almışım. O teklifin bugün gelmiş olduğu dolar kuruyla 3 dolar arasında çok ciddi bir fiyat farkı var. 2018'de ortalama 7-8 dolardı bu fiyatlandırmalar. Hatta biraz daha geriye gidildiğinde, yani 2016 yıllara gidildiğinde 10 dolar 15 dolarlar falan konuşuluyordu. Aynı VDS, aynı özellikler, 2 GB RAM. Şu anda bu fiyat 3 dolara kadar gerilemiş durumda. Bu da yani mevcut işte hosting ekosisteminde fiyatların dolar bazında geriye geldiğini net olarak zaten gösteriyor. Bu çok kötü bir durum. Yani bu firmanın 80 TL'ye satmış olduğu bu hizmetten yani kazanç sağlaması benim en azından hesap kitabımla çok mümkün olmuyor. Ama muhtemelen firma bu fiyata satıyorsa, ki bildiğim kadarıyla da Deos uzun zamandır bu hizmeti bu fiyatlara veriyor. Demek ki yapılabiliyormuş. Ama dediğim gibi benim mevcut hesaplamalarımla çok uymayan bir rakam. Ama firma bunu başarıyor. Helal olsun. Reon'un en eski firmalarından birisi. Halihazırda bildiğim kadarıyla kendilerine ait bir data center'ları da var İzmir'de. Yanlış biliyor da olabilirim. Yani o şekilde hatırlıyorum. Cloud 2G ismini verdikleri paketi 1 core 2 GB RAM 20 GB SSD disk olarak 215 TL'ye satıyorlar. Disk miktarı biraz düşük. Disk miktarı biraz çıktığında da rakam 400'e çıkıyor. Rakam bence diğer firmalarla oldukça zaten aynı seviyede. Çok bir farkını göremedim. En azından kendi data center'ına sahip olması sebebiyle bir tık da diğer firmaların önünde. Şimdi İsim Kaydet'e geldik. İsim Kaydet benim yani yakın zamanda duymaya başladığım bir firma. İki çekirdek 2 GB RAM, 25 GB SSD. Çift Intel E5 2697 V2 denmiş. 150 lira. Donanım olarak düşük ama fiyat olarak da makul seviyelerde ve Türkiye lokasyon olduğu için dediğim gibi IP maliyeti en azından yurt dışında hizmet verenlere göre zaten düşük seviyede olduğu için evet, bu fiyattan en azından hizmet verilebilir. Yani 150 TL'den verilebilir ama dediğim gibi 80 TL çok akıl tarafında benim fiyat skalama uymayan bir rakam. Şimdi dostlar geldik Hetzner tarafına. Hetzner tarafındaki fiyatlar ne? Ona bakacağız. Bunu şöyle şu köşeye alayım ve videomuza devam edelim. Bu tarafta CX22 adı verilen bir paket var. 2 CPU, 4 GB RAM, yaklaşık olarak 3.29. AMD EPYC 7002 diye bir işlemcisi var. Yani en azından seri olarak paylaşılmış. Bunun da rakamı IP4 de işin içine dahil olduğunda 4.35. Mesela bunun üzerinden yola çıkalım. Şimdi değerli dostlar, Hetzner'in sunmuş olduğu işte Intel veya AMD tarafında evet bir isimler var. Yani Gold Series demiş, işte EPYC 7000 serisi demiş vesaire. Diğer yandan bu konu hakkında net bir veri olmaması sebebiyle konuyu biraz da detaylandırdım ve VPS Benchmark adında bir web sitesini buldum. Mevcut firmaların kullanmış olduğu işlemcileri kendi aralarında şey yapmış, işte performans değerlerine kadar şey yapmışlar, incelemişler. CTRL-F Hetzner yazdığımızda mesela gördüğünüz gibi CX22'de ki bu işlemciye bakmıştık. Intel Xeon prosesör. Şu anda mesela 3 Euroluk o sunucuyu sipariş ettiğinizde gelen şey bu. Birebir işlemci bu. Intel Xeon prosesör. Hetzner tarafını bir de arattırdık. Neoverse N1 dedikleri JAX 31. Mesela JAX 31 dedikleri de şu paket şey olarak geliyor bu. ARM 64 tabanlı geliyor bu. 8'e 16 11 Euroluk bir sunucuları var bunların. Orada kullanılan işlemci de bu. Mesela burada Ampere Altra demiş. JAX 31'de de tercih edilen işlemci modeli bu. Neoverse N1. Şimdi bunun bu web sitesi gerçekten çok hoşuma gitti benim. Bayağı incelemişler. Web performanslarını şey yapmış, incelemiş. Burada bakalım. Şu anda 20-25 saniye arasında mesela firmaları burada şey yapmış, sıralamış. Burada biz Hetzner'i arayacağız değerli dostlar. Hetzner'e geldik. Neoverse N1 dediği JAX 31'de ARM tabanlı olan sunucuda 50 ve 55 saniye arasında Web Average Responses Time süresi şeye göre, yani işte 20-25'lere göre oldukça yüksek bir seviye. Tekrardan Hetzner'i arattırdık. Şeyde de Intel Xeon prosesör yani CX22 o 3 Euroluk sunucuda da ortalama 60-65 saniye gibi rakamlar söz konusu.
Şimdi auction kısmında zaten burada sunucuların kullanmış olduğu işlemci modelleri falan net bir şekilde şey yapılıyor, ifade ediliyor. Ama cloud tarafında detaylı araştırma yapmak gerekiyor. O yüzden bu web sitesini şey yaptım, tercih ettim. Mesela diski NVMe seçtiğimizde AMD Ryzen 7 3700X işlemcisi veya işte Ryzen 5 3600. Mesela bunları kıyaslama yapalım. Ryzen 7 3700X. Mesela bu tarafta da kıyaslama yaptığımızda Ryzen 7 3700X'ten Xeon E5 2699 V4'ün daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Mesela bizim hosting, reseller ve nested sunucu gibi çözümlerde tercih etmiş olduğumuz işlem Ryzen 9 7950 x3D, bu işlemciyle VS yapıyorum. E5 2699 V4. Technical siteye girdim. Mesela performansını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim kullanmış olduğumuz işlemci 40 puan alırken E5 2699 V4 15 puan alıyor. Yani bizim de mesela işte hosting, reseller, nested sunucu gibi şeylerde tercih etmiş olduğumuz işlemci bu. O yüzden bizim fiyatlandırmamız farklı. O yüzden biz özel çözümlere yönelik hizmetler veriyoruz. O yüzden de bu videoda dediğim gibi rahat hareket ettim. Çünkü bu firmalar gibi bizim sunmuş olduğumuz bir fiyat politikası veya çözüm bulunmuyor. Çünkü dediğim gibi bizim tercih etmiş olduğumuz donanımlar bu şekilde. Şimdi Hetzner'in fiyat politikası bence gayet iyi seviyede. Yani şu sunucu muhtemelen E5 V4'lerden kötü bir işlemciye sahip değil. Halihazırda tabii ki bunun testini yapmak gerekiyor. Mesela benim bu sunucuya kurmuş olduğum toplamda 8 tane web sitesi barındıran şey bir sistem bu. Yani paravan sitelerin olduğu bir sistem. Loadları görüyorsunuz. Yani 0.10 seviyelerinde. Kullanılan RAM miktarı %16. İşte kapasite bu zaten diski doldurma kapasitesiyle alakalı %31. Yani şu anda 8 tane WordPress web sitesini neredeyse çok düşük kullanımlarda barındırabiliyorum. Ben bu sunucuda, yani 4 euroluk sunucuda, o ilk paketten oluşturulan bir sunucu bu. Bu sunucuda ben yaklaşık olarak 50 tane web sitesini, optimize web sitesini çok kolay bir şekilde barındırabilirim. Yani bu şu an 8 olan rakamı 50'ye çok rahat çıkartabilirim. Konfigürasyon olarak da Ubuntu 24.04 Plesk tercih ediyorum. Dediğim gibi bunda ben bu rakamlara çok rahat çıkabilirim. Sitelerin açılış hızları da bence gayet iyi. Yani dediğim gibi tabii ki bu firmalardan da eğer bu video nezdinde eğer firmalar bize işte şu VDS'i size verelim, siz işte Plesk kurun bir kontrol edin derlerse onları da test etmek isteriz ayrıyetten. Ama dediğim gibi fiyat politikası olarak 4 euro gerçekten muazzam bir rakam. Tabii ki her kullanıcı Almanya lokasyonu tercih etmiyor. Türkiye lokasyonu tercih edecek kullanıcılar var. İşte ne bileyim kullanmış olduğu Windows'ta Türkiye lokasyon olması gerekiyor. Misal veriyorum. Veya web sitelerin illaki Türkiye lokasyon olması gerekiyor veya öyle bir şey var. Yeterlilik durumu söz konusu. Bu tarafta çok yapılabilecek bir şey yok. Hetzner evet kullanılamaz. Çünkü Almanya, Finlandiya, Singapur ve ABD üzerinden cloud tarafında sadece bu lokasyonlardan hizmet veriyorlar. Ama şu durumda mesela yaşanmaz. Mesela geçtiğimiz günlerde bilgi muhtemelen doğru çünkü herkes aynı şeyi söyledi. Comnet Data Center'ına icra memurları geldi. Sunucuları falan şey yapmaya başladılar. Toplamaya başladılar. O lokasyonda, o data center'da hizmet veren Türk firmaları da mevcut sunucularını alıp başka bir data center'a taşıdı. Tabii ki bu çok sancılı bir süreç. Yani makinelerin bir yerden bir yere taşınması, tekrardan aktif edilmesi falan. Aktif edildiğinde hata da karşılaşılması da oldukça olası. Bu işlemler tabii ki sancılı süreçler. 2 gün boyunca mesela birçok kullanıcının web sitesi veya işte VDS servisi açılmadı, aktif olmadı. Bu durum aslında ne firmayla alakalı ne de kullanıcıyla alakalı, tamamen data center ile alakalı bir durum. İşin detaylarına indikçe aslında asıl sorumlu kişiler ortaya çıkıyor ama artık konu kurumlarla alakalı bir konu. Yani dediğim gibi bu tarafta artık bu video nezdinde en azından donanımları karşılaştırmayı sizlere gösterdim. Donanımların ne kadar önemli olduğunu sizlere aktardım. Yine Hetzner'in kullanmış olduğu donanımları da az çok en azından cloud tarafında ve Server Auction kısmındaki bölümleri sizlere gösterdim. Bu video nezdinde artık en azından VDS seçimi yaparken daha bilinçli olacağınızı düşünüyorum. Ona göre tercih edeceğinizi düşünüyorum. Bu videomuzda aktaracaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.